Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlarım sizlerle görmüş olduğunuz bu punch işine benzer ama tığ işi olan paspas yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Bunda halı kaydırmaz üzerine böyle kadife iplerle yapmış olduğum bir çalışma ve tığ işi ama gördüğünüz gibi punch işine benziyor. Hadi gelin hep birlikte örelim, örerken stres atalım arkadaşlar. Gerekiyor. Gerekli malzememiz halı kaydırmaz. Büyüklüğünü dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Sonra bu halı kaydırmazı, elinizdeki büyüklükteki halı kaydırmazı şöyle ortadan ikiye katlıyoruz. Gördüğünüz gibi ve bu ayak şekline gelmesi için yukarıya, yani şu kısma bakın şöyle kalemimle çizdim. Şu şekilde kıvrımlar yapacağız. Daha sonra alt kısmına da aynı şekilde burayı ovalleyeceğiz bu şekilde ve orta kısmı, her iki ayağın ayrılacağı kısmı da bu şekilde çiziyoruz. Ve bu ortalara hemen bu parmak kısımlarının orta kısımlarına bir şey yardımıyla da yapabilirsiniz. Şöyle yuvarlak ve tam bunların alt kısımlarına gelecek şekilde daireler çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle 4 tane olacak şekilde. Evet, bu şekilde şöyle tutalım. Ve gördüğünüz gibi dairelerimizi de çizdik. Ve sonra ayak izine benzer bir şekil çizeceğiz arkadaşlar. Şöyle tutuyorum, bakın hemen buralar beyaz ile yapacağımız yerler arkadaşlarım. Şöyle burayı da aynı şekilde şöyle biraz kıvrım vererek şöyle bir de topuk kısmına şuradan biraz fazla yapmışız. Evet, şu şekilde getiriyorum ve aşağıda şu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar.
Bu şekli diğer tarafa da çizmemiz gerekiyor. Dairelerimiz de aynı şekilde ama yukarıdaki kıvrımı şimdi hep birlikte keseceğiz. Evet, bu şekilde bir şekil elde ettik. Aşağı kısmından başlıyorum arkadaşlarım şuradan. İki kat bakın, ikisini birlikte kesiyorum ki diğer parçayla burası eşit olsun diye. Evet, bu şekilde kestim. Ve geliyorum şu kısmını da aynı şekilde şuralardan başlayarak şöyle bir ovallik veriyorum oraya da. Ve şimdi üst kısımlarını da bakın hemen alıyorum şuradan çizdiğim yerlerden. Evet arkadaşlarım, şimdi bu halı kaydırmazımızı şöyle göstermek istiyorum. Halı kaydırmazımızın üzerine çizmiştik bu şekli, ayak şekli, bakın ayağın alt kısmının izi gibi duruyor. Ve şimdi ben bunun bu kısımlarını ördüm arkadaşlar. Yani bu ayak kısmını bu renkle gördüğünüz gibi ve diğer kısmını da bu renkle yaptım. Şöyle kadife iplerim vardı elimde arkadaşlarım. Şöyle ince, ihraç fazlası olarak satılan, fiyatı da gayet uygun olan bir ipti bu. Ve bu iki rengi kullanmak istedim. Yaptığımız, çizdiğimiz bu ayak kısmına gelecek olan yerleri bu renkle, diğer tarafı da gördüğünüz gibi diğer renkle yaptım.
Şimdi son bir yer bıraktım. Burayı bıraktım sizlerle paylaşmak, yapmak için. Evet arkadaşlar, önce ben bunun etrafını siyahlarımı tamamen yaptım. Siyah olan kısımların hepsini tamamladım ve daha sonra gördüğünüz gibi bu beyaz kremleri içerilerine doldurdum. Ve siyahı da şöyle hemen göstereyim size nasıl yaptığımı. Şöyle bir yerinden alıyorum arkadaşlarım. Ve başlıyorum. İlk başlangıç yerim gibi düşünün. 2, 3, 4 tane ince olduğu için. Tığ numarası hiç önemli değil. Sadece deliklerden rahat geçsin, ipinizi tutsun yeterli. Ben bunda mesela 2,5 milim bir tığ kullandım. İpim de gayet ince bir kadife arkadaşlar. Tabii ki de bunu kalın olan kadife iplerle de yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde alıyorum. 4 tane, 3 tane yerine göre kenarlarda 4 tane çekerseniz daha güzel durur. Zincirler çekiyorum ve böyle rastgele boş gördüğüm her yeri bu şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Çizmiştim bakın kılavuz çizgim. Onun etrafını şimdi dolanacağım. Şu şekilde. Dediğim gibi sıra veya yer önemli değil. Önemli olan tek şey bu halı kaydırmazın altta görünmemesi arkadaşlarım. Kenarlarına bir yere ipim ince olduğu için bakın iki defa da yapabiliyorum. Bu büyüklükteki bir bu paspas için arkadaşlarım ipim ince olduğu için bakın bundan iki tane, yani bir tanesini tamamen bitirdim, diğerinden de bu kaldı. Bu daha duruyor gibi bir şey arkadaşlar. Bir tanesini bitirdim. İkinciye başladım. İkinciden de bu kadar daha var arkadaşlar. Yani öyle çok fazla bir ip de gitmemiş oldu. Böyle bir çalışmaya. Bunun boyutlarının da normal olduğunu düşünüyorum. Hemen böyle lavabonun önlerine rahatlıkla koyup kullanabileceğiniz bir çalışma ve de gördüğünüz gibi çabucak yapacağınız bir çalışma arkadaşlarım. Yapımı aşırı derecede kolay bir çalışma. Evet, sadece biraz sıkılmayın.
Zaten ortaya çıkan güzelliği gördükçe sıkılmıyorsunuz. İnanın zevkle severek yaptım arkadaşlar. Umarım sizler de o şekilde yaparsınız. Şöyle bakın, hemen rastgele alıyorum arkadaşlar. Hiçbir yani illaki buradan alacağız, şuradan alacağız diye bir şeyimiz yok. Bazen 3, bazen 4 yerine göre zincirler çekiyoruz. Ve bakın yuvarlağın etrafını artık çevirmeye başladım. Kendini belli etmeye başladı yani. Şöyle hemen yandan yandan gidelim. Evet, şimdi kenarlarını siyah ipimle çevirdim. Şimdi beyaz yerine geçiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim onu da. Şöyle bir yerine giriş yapıyorum. Hemen kenarından yaparsanız daha düzgün, daha güzel duruyor. Hemen aldım. 3 4 tane zincir çekiyorum. Bunun ipim biraz daha ince. İp demişken arkadaşlar illaki bu tarz bir ip olması şart değil. Başka iplerle de yapabilirsiniz. Sakallı iplerle de yapabilirsiniz. Bu lif ipleriyle de yapabilirsiniz. Bir bakıma şöyle punch işi gibi duruyor. Bakın böyle punch işine benzer bir iş oluyor. Kabarık kabarık, kıvrımlı kıvrımlı duruyor. Yani punch iğnesiyle uğraşmak biraz daha zor. Hem alt zeminimiz olarak halı kaydırmazımız gayet güzel. Fiyatı da uygun. O yüzden bu şekilde yapıp hani ev bütçenize de katkı sağlayabilirsiniz. Yaparak, satarak ya da kendiniz için de yapabilirsiniz arkadaşlarım. Bakın böyle geliyorum. Yine aynı taktikle hiçbir değişiklik yapmadan dörder tane ipinizin kalınlığına ya da inceliğine göre, görünümüne göre. Şimdi hemen şuradan giriş yapıyorum. Yine bunda da bir hizalama, bir sıralama yok. Diğer tarafta olduğu gibi. Sadece tek amacımız halı kaydırmazın görünmemesi. Bunu da bu şekilde tutarsanız arkadaşlarım daha kolay oluyor. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Hani herhangi bir kaydı kural yok dedik ama şu şekilde tutarsanız daha rahat yapıyorsunuz. 4 tane zincir çektim. Burada bu ipim biraz daha ince, siyaha göre, diğerine göre biraz daha ince olduğu için. Bakın hemen şöyle alıyorum. Bu şekilde de halı kaydırmazı ya da şeyini oynatmadan, yön değiştirmeden bu şekilde de yapabilirsiniz.
Burayı da tamamlayıp gelelim. Arkadaşlar bu şekilde ve tamamladığımız zaman zaten bakın şöyle görünecektir. Böyle gayet güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de sevmiş ve beğenmişsinizdir. Şu yapılmış tarafı ile veda edelim artık. Evet, halı kaydırmazımızın üzerine yapmış olduğumuz ayak desenli paspasımız bu kadar arkadaşlarım. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.